Bu iç yağ dediğimiz koyunun beden yağıdır. Eti komple kapsar. Ee, şimdi sizlere gömlek ciğer yapacağım. Dedim mi yağ? Şöyle bir alalım. Bir yaşını doldurmamış e, kuzulardan elde ettiğimiz ciğerlerle burada küçük küçük doğruyoruz. İşte e, kuyruk yağımızla beraber saplıyoruz. E, şöyle beden yağı dediğimiz şöyle tüm bedeni saran iç yağ ile beraber ciğerlerimizi kaplıyoruz. Avcarlayıp sosluyoruz. Bu anlamda e, sapladıktan sonra ocağa atıyoruz. Ondan sonra keşiş soğan üzerine çekip servis yapıyoruz. Adanalılar çok seviyor çünkü Adanalılar yağlı yemeği çok seviyor, avcarlı yemeği çok seviyor ve biz de bu anlamda damak zevkine hitap etsin diye güzelce onları avcarlayıp sosladık. on dakika içerisinde hazır. Pişme süresi zaten dört dakikada çıkıyor. Ee, ciğeri biz iyice pişiriyoruz. Daha doğrusu yüzde yetmiş oranında pişiriyoruz. Ondan sonra e, gömlekle beraber sarıp ocağa atıyoruz. Sonra da gömlek eridikçe böyle ciğeri tamamen kaplıyor lezzet. Günde şu anda elli altmış porsiyon gidiyor.
Şu an ciğer sıkıntısı inanılmaz derecede yaşıyoruz. E, talebe yetişemiyoruz. Ciğer fiyatları aldı başını gidiyor. E, inşallah ciğer fiyatları normal dönerse biz de bu anlamda tüm misafirlerimize gömlek ciğeri ikram edeceğiz. E, yaklaşık üç yıldır yapıyoruz gömlek ciğeri. Farklı bir lezzet. Herkes e, talebe yetişemiyoruz diyebilirim.
Sosyal medyadan gördüm. Açıkçası biraz çekingenliğim vardı. Daha önce hiç tatmadım. Fakat bugüne kadar tatmadığım için pişmanım. Çok lezzetliydi. İsmini ilk duyduğumda çekinmiştim açıkçası. Ama normal ciğerden çok çok daha güzel, çok lezzetli.